Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin hayri halkillahi ve ecmaîn. Babu salatil kusuf. Güneş tutulması, ay tutulmasından dolayı kılınan namaz. İzen kesefeti şemsu. İza o zaman kesefet tutulduğu zaman şemsu güneş. Sallel imam. İmam namaz kılar. Bin nasi insanlara namaz kıldırır. Rek'ateyn iki rekat. Heyetin nafile. Aynı nafile gibi. Yani nasıl farz gibi değil. Nafile gibi hutbesi yok, ezanı yok, kameti yok. Fi kulli rek'atin rukun vahidun. Her bir rekatta bir rükû var. İki rükû yok. Bunu derken İmam Şafii e, rahimahullah'ın e, görüşüne göre her rekatta iki rükû var. Ha. Diyor yok, her, her rekatta bir rükû var. Ve yutavvil kıraate fîmâ. O iki rekatta yutavvil uzatır. Kıraate okumasını fîmâ iki rekatta. Ve yukhfi ha, gizler. Yani sessiz okur. İnde Ebi Hanife. Yani güneş tutulması zamanında, güneş ki gündüz, yani gündüz olduğu için sessiz okur. Ha. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed yecer. İmam Ebu Yusuf, İmam Muhammed de cehri okur. Burada kavli Ebu Hanife'ye göre sahih olan onun kavlidir. Evet. Sümme yed'u ba'daha, namaz, namazdan sonra dua eder. Hatta tenceliye şemsu, ta ki açılıncaya kadar, güneş açılıncaya kadar. Aha. Dua eder, kıbleye yönelerek şöyle o cemaati amindir ta güneş açılıncaya kadar. Ve yusalli bin nas, insanlara namaz kıldırır. Kim? El imamullezî, o imam ki yusalli bihimul cuma. Cuma'yı onlara kıldıran demiştik ya. Yani reis, yani Müslümanların reisi o değilse onun vekili, izin verdiği kimse. Fe inlem yücemmi, yani ha, cemaat kılmasa, cemaat ha, söyle, toplantı yapmasa, cemaat yapmasa, o zaman imam, yani milleti toplamasa, sallaha nasu furada. İnsanlar onu tek tek kılarlar. Yani herkes kendi evinde kılar. Yani güneş tutulması zamanında cemaat oluşmasa bile insanlar e, herkes ayrı ayrı kılar. Ve leyse fi husufil kameri cemaatun. Ha. Ha, ay tutulmasında cemaat yok. Ay tutulmasında çünkü gece oluyor genelde, zaten gece oluyor. Ha, o anda cemaatin bir araya gelmesinde meşakkat oluyor. Ve innema yusalli kullu vahid bi nefsi. Ancak namaz kılar herkes kendi kendine. Ha, yani herkes evinde namaz kılar, Allah'a sığınır, he, dua eder. Tabii bir Allah'ın ilahi bir alamettir. He, Ve leyse fil kusufi hutbetun. Husuf ve kusufta hutbe olmaz. Hutbe yoktur. Babul istiska, yağmur talep etmek, yağmur duası, yağmur istemek. Talebul sukya, Allah'tan yağmur talep etmek. Evet. Kâle Ebu Hanife rahmetullahi aleyh. İmam Ebu Hanife demiş, leyse fil istiskai, yağmur duasında salatun, namaz yok. Yani yağmur, salatun mesnunetun, sünnet olan bir namaz, fi cemaatin, cemaatle kılınan bir sünnet namaz yok. Leyse yok fil istiskai, yağmur duasında salatun mesnunetun, bir sünnet namaz ki fi cemaatin, cemaatle beraber öyle bir namaz yok. Ve insan nasu, <clears throat> insanlar namaz kılarsa vahdanen tek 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 herkes kendi kendine caza olur. Yani e, tabi e, e, bir talebi hacet için ha, e, önemli bir durumdan dolayı namaz kılınır. Ondan sonra dua edilirse tabii ki daha iyi olur. Ve innemel istiskâ'u, istiska ancak dua ve istiğfar. Ha, duadır ve istiğfardır. Yani yine imam onların önüne geçer, yine dua eder, amin derler, istiğfar eder, onları yönlendirir, onlara nasihat eder. Ve kâle Ebu Yusuf Muhammed, onlara göre yusallil imam bin nasi, imam kıldırır insanlara rekateyni, iki rekat, yani salat istiska namazı. Yeceru fîmâ bil kıraat, cehri okur. Fîmâ o iki rekatte kıraat, yani sesli okur. Suma yahtubu, hutbe okur ve yestakbilul kıblete, kıbleye yönelir duayı, duayla ne söyle, hutbe okur. Hutbede dua ettiği zaman kıbleye yönelir. Ve yaklibul imam ridaahu, İmam ridasını, rida o giydiği cübbeyi, üstteki elbiseyi tersine çevirir. Ee, söyle, ters çevirir. Evet. Sağ, yani sağ kol, sonra sol kolunu sağ, sağa giyer, sağın sola, yani tersine çevirir. Ve la yaklibul kavme erdiyetehum. Millet yani cemaat onlar ridalarını yani ceketlerini, cübbelerini tersine çevirme, imam çevirir. Ve la yahduru ehle zimme, ehlü zimmeti, ehl-i zimmet zimmi olan işte Yahudi ve Hristiyan, ehlül kitap, ha, onlar hazır olmazlar istiskaya. Duanın istiskaya hazır olmazlar. Yani onlara mesela o müsaade verilmez yani. Ha. Ha.
Yani bir çöle çıkılır, evet. Ondan sonra hudu ve huşu içinde, oruçlu bir şekilde tevbe ederek, ondan sonra zayıflar, ihtiyarlar, yaşlı kadınlar, çocuklarla beraber çıkılır ki Allah-u Teala'nın rahmetini celb etsin. Hayvanlar, sürülerle beraber onları da çıkarırlar. O sürüler anneleriyle yavruları arasında ayrılırlar. Anneleri bir tarafa, yavruları bir tarafa. Ha, o yavruları annelerinden ayrıldığı için ne söyle e, sesleniyorlar, işte meleniyorlar, birbirini şey yapıyorlar. Yani orada bir Allah-u Teala'nın söyle rahmetini celbetmek için bazı ne söyle şeyler oluyor. Evet. Ee, evet. İnlemeler oluyor, işte sesler oluyor. Ee, birbirini e, e, ağlaşıyorlar, ağlaşma oluyor. Bab-ı kıyam-ı şehr Ramazan. Yani kıyam etmek yani ibadetle geçirmek. Yani geceyi ibadetle geçirmek. Şehr Ramazan, Ramazan ayının gecesini ibadetle geçirmek. Yani yüstehabbu, müstehabdir, hayırdır, sünnettir. En yeçtemi'an nas, insanların cem olması fi şehr Ramazan, Ramazan ayında ba'de salatil işa, ba'de namaz, yatsı namazından sonra, tabi yatsı namazını cemaatle kıldıktan sonra bir araya gelirler ve yusalli bihim, onlara namaz kıldırır imamuhum, onların imamı hamse tervihatin, beş tervih, beş tervih. Yani beş defa e, e, mola verir. E, söyle. Terviha yani istirahat vermek, yani istirahatli namaz. E, yani her fi kulli tervihatin, her mola vermekte, her istirahatta teslimetani mesela iki selam vardır. Yani dört rekattır ya. İki, iki, iki yani dört, iki selam ne demek? Yani dört rekattır. Her her bir her iki rekatta bir selam vardır. Ha. Ve yeclisu, oturur beyne kulli tervihateyni miktare tervihatin. Ha. İki terviha arasında oturur bir terviha kadar. Evet. Oturur beyne kulli tervihateyni miktare tervihatin. Bir tervih kadar. Mesela dört rekat kıldı ya. Dört rekat e, mesela ne kadar zaman alıyor? O o kadar oturması. O kadar oturur yani. Ha.
Evet.
Yeclisu beyne kulli terviha, iki tervih arası yani dört dört arasında miktar terviha işte o dört namaz, dört rekat namazı kıl, kıl, mesela kılma süresi kadar oturur. Tabi oturur ama öyle boş oturmaz. Mesela yine tesbih, zikir, dua, onu salat, selam. Sümme yutiru bihim. En son imam onlara vitir kıldırır. Vitir. Yani cemaatle vitir kılarlar. Ve la yusallil vitre bi cemaatin fi gayri şehr Ramazan. Ve la yusalli namaz kıldırmaz vitri. Yani imam, imam. İmam vitri cemaatle kıldırmaz fi gayri şehr Ramazan ayın dışında mekruhtur. <clears throat> Babu salatil havf. Eh. Korkudan dolayı kılınan namaz, korku namazı, korku namazı. Yani İzâ işteddel havfu, havf şiddetli olduğu zaman yani söyle yani düşman hazırdır. Düşman her an için söyle e, hücum edebilir. E, tam iç içe değil yani işteddel havf yani havf şiddetli. Cealel imamen nase taifeten. İmam insanları iki bölüm yapar. İki bölüm. İki taife yapar. Taifeten fi vecil adu. Bir taifeyi ne söyle düşmanın karşısına, yüzüne, yüzüne karşı gönderir. Bir taifeyi yüz, düşmanın yüzüne gönderir. Ve taifeten halfehu. Bir taifeyi de kendi arkasına alır. Feyusalli namaz kıldırır bihadi taifeti. Bu arkasındaki olan taifeye namaz kıldırır rekaten bir rekat ve secdeteyni iki secde. Tabi bu seferi olsalar ha veya sabah namazı olsa bir rekat iki secde, ondan sonra kalkar mesela. İmam bir rekatı iki secdeyi kıldırır kalkar. Fe izâ rafa'a ra'sehu mine secde saniye bak ha. İmam başını kaldırdığı zaman ikinci secdeden medet geçer, gider. Hadi taifetu bu taife ile vecil adu. Namazını tamamlamadan ha. Bir rekat imam onlarla namaz kıldırmış. İmam ikinci secdeden kalkınca medet gider. Hadi taifetu bu imamın arkasındaki taife ile vecil adu düşmanın yüzüne karşı, düşmana karşı gider. Ve caet gelir tilke taife o diğer taife O ikinci tayfa gelir. Fe yusalli bihimul imam. İmam onlara namaz kıldırır rek'aten ve secdeteyn. Yine bir ikinci rekatle iki secde. Ve teşehhede İmam ettehiyyat okur ve selleme selam verir. Ve lem yusellim onlar selam vermezler. Onlar ki daha devam ediyor. Ve zâbu giderler ila vecil adu. Yani düşmanın yüzüne mukabil. Düşmana karşı giderler. Ve caet gelir et taifetul ula. O birinci taife fesallu namaz kılarlar vahdanen tek. Çünkü imam selam vermiş ya artık tek tek kılarlar. Rekaten ve secdeteyni bir yani kaldıkları yerden devam ederler. Ha, yeni değil. İkinci rekat, bir rekat ve iki secde artı iki secdeyle bir gayri kıraatin ve teşehhudin. Kıraat ve teşehhud yok. Yani pardon, bir gayri kıraat, kıraatsiz okurlar. Çünkü onlar gidince daha imam devam ediyor diyor. İmam ikinci rekatı, sanki ikinci rekatı imamla beraber kılmış olurlar. Kıraat yapmazlar. İkinci ve teşehhüdü, ha, ettehiyyat okurlar ve sellemu, selam verirler ve medav giderler ila vecil adu düşmanın yüzüne. Ve caat gelir et taifetul uhra, o nasıl diğer taife fesallu namaz kılarlar rekaten ve secdeteyni bi kıraatin ve teşehhudin. Çünkü nasıl imam onlardan ayrılmış, ha, mesbuk oluyorlar. Onlar mesbuk oldukları için ha, mesbuk ha. Onlar imama sonradan ulaştılar. Mesbuk oldukları için onlar kalkıp bir kıraat, kıraatle o geri kalan rekatını kılarlar. İki secdeyle ve teşehhüdü ettehiyyat okurlar ve sellemu selam verirler. Ve in kânel imam mukimen, imam mukimse yani seferi değilse salla namaz kıldırır bir taifetin ula birinci taife rekateyni ve bir saniyet rekateyni. Yani o biz dedik ya ya seferi olursa ya sabah namazı olursa birinci tayfaya bir rekat, ikinci tayfa diğer rekat. Ha, eğer mukim olursa o zaman birinci tayfaya iki rekat, ikinci tayfaya iki rekat ve yusalli bir taifetin ula rekateyni minel mağrib ve bir saniyet rekaten. Ha, akşam namazı ne yapar? Ha, zaten akşam namazı kısa olmaz. Yani seferde de haderde de üçtür. Birinci tayfaya iki rekat kıldırır. Onlar giderler. İkinci tayfaya bir rekat kıldırır. Ve la yukatilune savaşmazlar fi halis salati. Namaz esnasında savaşmazlar. Fe in faalu zalike bunu yaparlarsa namazın içinde savaşsalar, kılıç sallarsalar batala salatum namazları batıl olur. Ha ve in işteddel havfu Havf şiddetli oldu. Yani nasıl? Yani düşman e, onların böyle namaz bekle, e, kılma, kıldırmasını, imam onlara namaz kıldıracak. Öyle bir fırsat vermiyor yani. Ha. Düşman nasıl hücum ediyor. Yani onların üstüne üstüne geliyor yani. Ha. O zaman sallu rukbanen. Ha. Rukbanen binerek binerek. Muvahdanen nasıl tek. Yani cemaat değil. Yumiune bil ruku ve sucud. İma edenler ruku ve sucud ile ayyi cihet hangi tarafa isteseler. İzâ lem yakdiru ale teveccüh. Eğer ilel kıble. İzâ lem yakdiru güçleri olmadığı zaman ale teveccüh yönelmeye, ilel kıbleye yönelmeye güçleri olmadığı zaman istediği tarafa namaz kılarlar. İma ile namaz kılarlar. Tabi bu şiddeti havftır. Yani ne demek? Yani düşman onlara fırsat vermiyor. Yani saf tutsunlar, imamın arkasında namaz kılsınlar. Ha, onların üstüne hücum ediyor devamlı. Ha, o zaman ne yaparlar? Mesela e, e, yani cemaatle kılmazlar. Tek tek ayrı ayrı kılarlar. Yani atlarına binerler, develerine binerler. Rükû sücud ima yaparlar. Tamam. Babul cenaiz ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.